Zeynep Hanım. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, gayet iyiyim. Hatta, hatta her zamankinden çok daha iyiyim.
Ben işimin başına döneyim.
Tabii tabii dönün, dönün. Sonuçta sizin patronunuz Yelda Hanım çok sert, disiplinli bir kadın. Yakinen tanıyorum, sorun çıkmasın sonra.
Ne istiyorsun Hakan yine? Niye geldin? Hadi çık abi, belanı arama ya. Hadi.
Sen bence benimle böyle konuşarak belanı arama. Kimsin lan sen? Ha?
Yavaş.
Hadsiz.
Yavaş.
Sen kimsin oğlum?
Sakin ol, çık dışarı hadi.
Sen kime diyorsun lan belanı arama falan?
Çık dışarıya çık, sakin ol. Bir şey yok.
Sakin ol.
Çık dışarı.
Yapıyorsunuz burada, ne oluyor?
Hadsiz.
Bıraksana Mete'yi.
Bırakmazsam ne olacak? Ha? Sevgilinin kocasını dövdüğün gibi beni de mi döveceksin? Ha?
Şovun bittiyse odaya gel, odada konuşalım. İyi misin sen?
İyiyim.
Yok bir şey, tamam, yok bir şey. Yok bir şey. Bundan sonra benimle nasıl konuşulacağını da öğrenmiş oldun artık. Tamam? Optik.
Tamam arkadaşlar, siz de hadi, herkes işinin başında, bir sıkıntı yok. Sağ olun. Tamam hadi.
Evet, ne istiyorsun? Niye geldin buraya? Burada ne işin var? Söyle.
E sen bu kadar rahat sorabildiğine göre gayet iyi biliyorsun neden burada olduğumu.
Rahatlığım sakinliğimden kaynaklanıyor. Sakinim çünkü kavga etmek istemiyorum. Kendime bir söz verdim de kusura bakma.
Öyle mi?
Hı.
E darptan karakolluk olmak ders olmuş demek ki sana.
Sen hiçbir şeyden ders çıkarmıyorsun ama. Kalın kafalı falan mısın?
Bilmem, olabilir. Ama umarım yeğenin büyüyünce bana benzemez ya.
Yani elimden geldiğince sizi ayrı tutmaya çalışıyorum ama...
Olmuyor değil mi?
Yani.
Olmaz. Olmaz. Et tırnaktan ayrılır mı? Ayrılmaz. O yüzden benimle iyi geçineceksin. Bak. <clears throat> Şimdi şöyle yapıyoruz. Sen Cansu'ya son olanlardan bahsetmiyorsun. Bizim ilişkimizden uzak duruyorsun, bizi rahat bırakıyorsun, bize karışmıyorsun. Ben de Yelda'ya asistanıyla olan ilişkini anlatmayıp onun gibi hırslı bir kadını başınıza sarmıyorum. Nasıl? Bence gayet makul bir anlaşma. Hı?
Efendim Tansu. Hangi haberi? Ee, hemen hemen bakıyorum. Hemen bakıyorum.
Aşkları kısa sürdü. üç yüz altmış Derneği'nin yemeğinde ilişkilerini açıklayan Yelda Sipahi ve Kenan Acarsoy'un aşkları kısa sürdü. Ayrılık sebepleri ise Kenan Acarsoy'un ihaneti olduğu konuşuluyor. Ben de seni manşetleri taşımazsam var ya.